Herkese mutlu günler. Bugünlerde ekonomi ve sığınmacı gündemiyle sık sık karşınızda oluyoruz. Bu ekonomi gündemine özellikle dikkat çekmek üzere Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilginç bir çıkışı vardı. Beşli çete diye tarif ettiği elektrik dağıtım şirketlerini de üzerine alan 5 firmanın yönettiği elektrik şirketlerine fatura ödemeyeceğine dair bir çıkışı olmuştu ve geçtiğimiz gün kendisinin elektrik faturası ödenmediği gerekçesiyle elektriği kesildi. Bu sabah da Fox TV'de konuşma yaptı Sayın Kılıçdaroğlu. Eyleminin neden olduğunu ve sivil bir direniş olmaması gerektiğini, sadece kendisinin bir tepkisi olduğunu açıkladı. Bununla birlikte Sayın Kılıçdaroğlu en az bir hafta elektrik kullanmayacağını, evinde elektriği açtırmayacağını da ifade etti. Bu durumda dünya basınında yerini aldı. Yine diğer başlıklarımız arasında Süleyman Soylu, Sayın İçişleri Bakanı'nın sığınmacılar konusunda açıklaması var. Bunu değerlendireceğiz ve Gelecek Deva Partileri, bu iki partiyi değerlendireceğiz. Son olarak da hem Bursa'da hem de İstanbul Gazi Osman Paşa'da iki bomba ortaya çıktı. Korkutan gelişmeler kiminle değerlendireceğiz? Sayın Çetin Soysal konuğumuz, 23. dönem İstanbul Milletvekili. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim. Sayın Kılıçdaroğlu bir eylem başlattı. Tabii bu bireysel bir eylemdi. Bir sivil itaatsizlik, sivil direniş olmasını istemiyorum dedi açıkçası. Ve elektrik faturasını ödemedi. Günler geçti, 3 ay sonra elektriği kesildi. Yaklaşık 1000 liralık bir fatura var ortada. Tabii Sayın Kılıçdaroğlu bir milletvekili, emekli maaşı da var, bunu ödeyebilecek gücü var. Ve bu bir direniş, bir eylem. Bu eylemi biraz açıklayabilir misiniz? Şöyle bir durum ortaya çıktı çünkü Ağrı Belediye Başkanı Savcı Sayan ben öderim diye ortaya çıktı. Galiba eylem olduğunu anlayamamış.
Evet, çünkü oradaki mesele 1000 liralık faturanın meselesi değil.
Evet.
Orada 85 milyon insanın sesi olma. Yani orada faturayı tabii ki ödeyebilir. Ama 85 milyon insanın kullandığı enerjinin yüksek maliyetlerde olduğunu hepimiz biliyoruz. Herkese gelen faturalar çok yüklü miktarda. Şimdi aslında gelişmiş demokrasilerde sivil itaatsizlik olur mu? Olur. Ama Türkiye'yi böyle bir kaosa sürüklemenin, kırılgan ekonominin de var olduğu bir süreçlerde kesinlikle doğru değil. Dolayısıyla 85 milyon insanın sesi olmak ve o sesi canlandırmak, kamuoyuyla bunu paylaşmak adına o bir duruştur. Duruşu öyle görmek lazım. Yoksa oradaki mesele 1000 liralık falan değil. Hatta bazı insanlar davet yaptılar genel başkana. Dediler ki gelin bizim evde de faydalanabilirsiniz. O mesele fatura değil. Mesele 85 milyon insanın Kullandıkları enerji, doğalgaz vesaire gibi şeylerin çok yüklü miktarda ağır bedellerle ödendiği ve buna karşılık da buna bir ses gerekiyordu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 85 milyon insanın sesi oldu.
Bu arada bu ses dışarıda da yankı buldu. Özellikle Reuters gibi, Bloomberg gibi hatırı sayılır gazete ve medya kuruluşları kendi sayfalarına taşıdılar bu gelişmeyi. Reuters şöyle açıklamış: artan elektrik faturalarını ödemeyi reddeden Erdoğan'ın rakibinin elektriği kesildi. Artan fiyatları protesto etmek için faturaları 2 aydır ödemeyen Türkiye'nin ana muhalefet partisinin lideri evindeki elektriğin kesildiğini söyledi. Bloomberg'de köşesine taşımış, sayfasına taşımış. Yine Bloomberg'de de fatura protestosu sonrasında muhalefet liderinin evinin elektriği kesildi başlığı kullanılmış. Kılıçdaroğlu protestosuna Şubat ayında başladı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan artan elektrik faturalarındaki artışı durdurana ve vergileri azaltana kadar ödemeyeceğini söyledi. Türkiye'de haneler için elektrik fiyatları bu yılın başında %125'e varacak kadar arttı. Enflasyonsa %61 diye bu noktalara da dikkat çekmiş Bloomberg gazetesi. Dünyada da geniş yankı buldu. Türkiye'de pek...
Tabii ki şimdi aslında bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı, ana muhalefet lideri yarın belki Cumhurbaşkanı adayı olacak, belki Cumhurbaşkanı olacak.
Evet.
Türkiye'deki ekonomik sıkıntının ve sancının vatandaşın üzerindeki yarattığı sorunu kamuoyuyla paylaşınca tabii uluslararası medyada buna ilgi gösterecektir. Çünkü burada 85 milyon insanın yaşadığı bir sıkıntıyı, bir sancıyı, bir ekonomik duruşu, getirdiği faturayı konuşuyoruz. Dolayısıyla gerçekten elektrik faturaları ki bu dağıtım şirketlerini özelleştiren de Sayın Cumhurbaşkanımız maalesef özelleştirdi bunları. O özelleştirmenin sonucunda kar amaçlı, özel sektör kar amaçlı bakar işe. Vahşi kapitalizmin kendisi gibi bakar. Dolayısıyla buradaki bakış açısı enerji fiyatlarının çok yüksek maliyette olması ve dolayısıyla buna karşı ne olacak? Elbette ki bir milletvekili değil, bir vatandaş da değil. Ana muhalefet partisinin lideri 85 milyon insanın sesi olduğu için uluslararası arenada da ses getirir. Aslında şunu da yapabilirdi. Sivil itaatsizlik. Yani bugün sadece Sayın Genel Başkan bir tek kendini bu anlamda sorumlu tuttu. 85 milyon insanın sesi olmak adına. Yoksa bir sivil itaatsizliğe gidilip herkes o faturaları ödememe kampanyası da açılabilirdi ama Türkiye'de bir sorumluluk içerisinde davranmak zorundayız. Yani sadece şey değil, siyasi iklimin de Bu kadar sert olduğu bir süreçte bir kaos yaratılmaması için sonuç itibariyle bireysel bir tutum ama 85 milyon insanın sesini duyuran bir bireysel tutum olarak karşımıza çıktı.
Bu arada sivil itaatsizlik de antidemokratik değil bildiğim kadarıyla.
Tabii değil, yani dünyanın birçok yerinde iktidarlara karşı sivil itaatsizlikler söz konusu olabilir.
İllegal de değil.
Yani demokratik bir duruştur. Yani şiddet uygulanmadığı sürece, örneğin elektrik faturalarını ödememe hakkımı kullanabilirim.
Hı hı.
Elektrik sönüyorsa sönsün deme hakkına sahipsin.
Evet.
Ama bunu ne yaptı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu? Kendisi üstlendi. Dedi ki ben 85 milyon insanın sesiyim. TÜİK'e giderken de daha sonra Et Balık Kurumu'na giderken de aslında vatandaşın sesi olma adına. Çünkü daha önce de ekonomiyle konuştuk. Fiyatlar gerçekten çok abartılı noktalara geldi. Yani %150, %200 civarında artışlar geçen anlatmıştım.
%125.
Mercimek geçen sene Ramazan ayında 8 liraydı satışı, toptandaki satışı. Şimdi toptancıda 28 liraya kendileri alıyorlar. Yani %300, %400 civarında en temel, en doğal, fakirin, fukuranın yiyebileceği mercimeğin geldiği nokta bu. Dolayısıyla yapılan zamların hiçbir önemi, ehemmiyeti kalmadı. Asgari ücret olsun, emekli maaşlarına gereken zamlar olsun ki bugün bir bayram harçlığı verilecekti. O bayram harçlığı artık kuruş oldu. Yani 1100 lira veriliyordu. Ona artış da sağlayamadılar, sağlamadılar. Ama öte yandan ülkenin kaynakları emeklilere gitmez iken, onların yaşamını kolaylaştırma noktasında bir çabanın içinde olmaz iken maalesef kaynaklarımız başka yerlerde israf edilmekte. Kamunun kaynakları. Dolayısıyla bütün bu süreci değerlendirirken Türkiye'nin ekonomik olarak geldi ki kırılgan bir ekonomi zaten görülüyor ortada. Sonuç itibariyle halk inim inim inliyor. Yani yokluk, yoksulluk içerisinde, geçim sıkıntısı içerisinde kiralar çok yükseldi. Meyve sebze fiyatları çok yükseldi. Tabii ki enerji fiyatlarına da bağlı olarak yükseliyor bunlar. Çünkü enerji fiyatları gerçekten çok yüksek. Yani geçen sene gelen faturalarla bu sene arasında ciddi bir farklılık var. Şimdi bunu görmezlikten gelemeyiz. Yani kamuoyunun sesi olmak durumundayız. Kamuoyu bunun demokratik haklarını elbette kullanabilir ki önümüzdeki süreçlerde sanıyorum hayat pahalılığına karşı mitingler oluşacak. Herhalde bir ay sonra veya bayramdan sonra bir Bursa mitingi de söz konusu olacak. Yani bir toplumsal muhalefet gelişiyor. Bu toplumsal muhalefet artık susturulamaz. Tabii toplumsal muhalefet adına da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu tavrını koydu.
Bu işin önünde bir duruş sergiliyor.
Evet, şimdi TÜİK'e gittiğini söylediğiniz Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir de Göç İdaresi'ne gitme planı var. Tabii 4 sorusu vardı Göç İdaresi'ne. Bunlar cevaplanmadığı sürece Göç İdaresi'ne de gideceğini söyledi. Bugünlerde sığınmacı konusu çok büyük bir gündem maddesi. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Sayın Kılıçdaroğlu, tabii son açıklamalarıyla beraber Sayın Babacan da bu listeye dahil oldu. Sığınmacı karşıtlığı, yani sığınmacı politikalarına karşıtlık konusunda ses yükselten isimler arasında bugün Sayın Soylu, İçişleri Bakanı Soylu açıklama yaptı. NTV'nin yayınına katıldı ve sığınmacılar konusunu özellikle gündeme aldı. 200 bin vatandaş var dedi sığınmacılar içerisinde. Suriye'den gelenler ve burada vatandaş olanlar toplamda 200 bin. Bunların da tamamının oy kullanacağını düşünmüyorum. 2019 seçimlerinde %33'ü Suriyelilerin oy kullanmış dedi. Ama şöyle bir durum var. Yeni sistemdeyiz. Cumhurbaşkanlığı sistemi %50 artı bir oy sistemi. Yani bir oyun bile bütün ülkenin kaderini değiştirebileceği bir sistemde 200 bin oy çok yüksek bir rakam bence. Bir tarafa kayması ya da diğer bir tarafa gelmesi çok büyük bir sıkıntı ki ben 200 bin vatandaş olduğu konusunda da şüpheleri olan bir insanım.
Yani o rakamın biraz daha yüksek olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Seçmen kitlesinin %1'ine falan tekabül ettiği ifade ediliyor.
Hı hı.
Ama Sayın Soylu'nun ifade ettiği 200 bin rakamın üzerinde. İşin doğrusu elimizde sağlıklı veriler de yok.
Evet.
Örneğin bizim ülkemizde sığınmacı olarak Suriye'den gelen rakamlar tam değil, hep yaklaşık rakamlar, işte kimi 4 milyon diyor, kimi 5 milyon diyor. Bunun yanı sıra bir de kaçak göçmen olarak gelenler var. Şimdi bizim yolumuz göç yolu. Yani aslında Avrupa'ya gitmek isteyen gerek Orta Asya'dan, gerek Kuzey Afrika'dan, gerek Orta Doğu'dan ve oradaki yaşanan savaşın veya yaşanan olumsuzlukların yansıması olarak Türkiye ağır bedeller ödüyor. Şimdi Afganistan'dan gelen kaçak mülteciler var, kaçak göçmenler, mülteci ayrı bir olay çünkü.
Hı hı.
Kaçak göçmenler var. Yine Orta Asya ülkelerinden gelenler var. Ve çoğu aslında Avrupa'ya gitmek istiyor. Şimdi bütün bunların külfetini ve bedelini Türkiye ödüyor. Şu an Suriye krizi, Suriye niye çıktı? Suriye krizini işte Batı emperyalist güçler çıkardılar. Bedelini Türkiye ödüyor ekonomik olarak.
Türkiye.
Tam dibine kadar Türkiye vatandaşları ödüyor. Bizler ödüyoruz.